Evet arkadaşlar, ben LPS Melike'den Tarçın. Şu an bir video çekiyoruz. Videomuzda da LPS ailesi hastalığına LPS konu meydan okumasını kabul ediyorum ailesi hastalığı için. Ben de şimdi ailesi hastalığı için bir video çekeceğim. Şimdi bunun içine giriyorum. Kızgın. Efendim. Şimdi sen de bunun için suyu benim kafamdan aşağı dökeceksin. Tamam ama donma ya, çok soğuk. Donmam donmam. Meydan okuyorum. Woohoo! Oha, küvet doldu küvet. Ne bileyim, ben de bu kadar doldurdum işte, benim de suçum var. Uf, yalnız ben dondum dondum. Uf. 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 Her neyse arkadaşlar, ben de LPS Zekonun bu meydan okumasını kabul ediyorum. LPSM ise lps nisoşa, bir de adını çok fazla bilmedim. MLP Sweet Sugar mıydı? MLP Sweet mi neydi işte, ona meydan okuyorum. Bir de Moda benim hayatıma meydan okuyorum. İnşallah meydan okumamı beğenmişsinizdir. Ailesi hastalığı için olan bu videom sona erdi arkadaşlar. Evet, sona erdi.